Efendim geleli.
Bir haftada gel, bir haftada, bir haftada.
Bir haftada bütün dengeniz bozuldu.
Dengem bozuldu. Otobana çıktım ya.
Abimiz normalde Avrupa'da yaşıyormuş da bir hafta
Otobana çıktım. Bornova'dan Saruhan'dan 47-50 aldı benden. Ya. Zoruma gitti ya.
otoban parası.
Ağlamam geldi. Ben Avrupa'yı karış karış geziyorum. Bir kuruş cebimden çıkmıyor ya. Karış karış ya. Münih'e gidiyorum, Berlin'e gidiyorum, Hamburg'a gidiyorum. Cebimden bir kuruş çıkmıyor ya. Onlar da vatandaş. Şehit veriyoruz. Kimsenin umurunda değil ya. Ya benim oğlum var. Vallahi billahi korkuyorum. Ben burada şehit cenazeleri gittim. Hani insan ateş düştüğü yere yakıyor ya. Neymiş? Esed zalimmiş. Bana ne ya? Esed'in zaliminden bana ne? Adam bana müdahale ediyor mi? Etmiyor. Duvar da çektik. E sen evine sahip çıkmadın mı? Her kişi. Şimdi PKK'yı kim destekliyor? Amerika, Rusya, Avrupa. Niye? Sen beni kır, ben seni kırayım. Onlar malını bize satsın, biz de dilenelim. Avrupa şu anda kapıları açsa adam bulamayacağız burada. Her şey kaçacak ya. Adam Avrupa'ya gitmek için ölüyor ya, ölüyor, ölüyor. Denizlerde ölmüyorlar mı? Niye gidiyor? Çünkü sosyal bir devlet. Sosyal hakları var. Bir işsiz maaşı iki aile, karı, çocuk 1500 euro alıyor. Kira yardımı 800 euro alıyor. Ne kadar yapıyor? 2300 euro. Çocuk parasını da sayıyorlar, iki çocuğu varsa 2800 euro. Adam bunu çözmüş. Bize de ne yapmış? FETÖ'yü bırakmışlar. PKK'yı bırakmışlar. Falan zihniyeti bırak. Ya bu nasıl bir zihniyet? Ya sen neyine mutlusun? Mutlu olman için araban olması lazım, işin olması lazım, hanımın olması lazım. Hanımın yok, araban yok, aç geziyorsun. Borçlu kredi kartımız var hepimiz cebinde. 20 tane mutluyum. Ben mutlu kal o zaman. Niye? Beyni yemiş. Beyin olmadığı için ne oluyor? Televizyon. Adam 24 saat ekranda işte MHP'ciler bir tarafta, AK Partiler bir yerde, CHP'ler bir yanda. Halkı birbirine kırdırıyor ya bizim siyasi. Ya yurt dışında seçim oluyor, görmüyorsun, bilmiyorsun ya. Adam bir oy kullanıyor, bitiyor olay.
Bizde 5 ay önceden başlıyor efendim o iş.
5-10 ve trilyonlarca bakın partilerin aldığı paralara bakın. Haddi hesabı yok. Ya bir cumhurbaşkanı 50-300 tane koruması mı olur ya? Adam camide 300 korumalar. Tamam koruyalım elbette. Cumhurbaşkanı saygımız sonsuz. Ama bizim şu an borcumuz var kardeşim. İşçi, asgari ücret.